Hadis diyor, ma in temessektum. Bu noktada durmak istiyorum. Ma in temessektum bihima nasıl tutunmak olur? Tabii ki onların sünnetine uymakla olur. Selam Allah'ın üzerine olsun. Ben Ehl-i Beyt'ten bahsediyorum çünkü bu gece İmam Hasan'ın doğum gecesi. Selam Allah'ın üzerine olsun. Peki Ehl-i Beyt'e tutunmak nasıl olur? Öncelikle onların hayatını öğrenmek ve tanımakla. Biz onları tanımıyor muyuz? Hayır, isimlerini biliyoruz ama sadece isimlerini bilmek yetmez. Hayatlarını, öğretilerini ve hükümlerini bilmeliyiz. Bu, gerçekleşmesi gereken ilk adımdır. Sonra ikinci adım, bu hayatı ve bu ahlakı benimsemek ve ona tutunmaktır. İmam Hasan aleyhisselam bizim konumuzdur. Bakın, ismi Hasan. Dil alimleri der ki, bu bir sıfattır. Bu, onun bizzat güzelliği özüyle taşıdığını gösterir. Hasan'ın anlamı, güzelliğin bizzat kendisidir.